Merhaba arkadaşlar. Biraz kısık sesle konuşuyorum çünkü saat şu anda gecenin biri. Ben bir kuşak yapayım dedim. Yani bayağı biriktirmiştim, gördüğünüz gibi bir 20 emiş bir kuşak çıktı. Şimdi onu kombinleyeceğim. Pardon. Absorbili yapacağım. Kuşak 20 emiş. Bir 51 ort yarı kritik mistikli bir yayımız var. Onu bir emişleyeceğim. Şöyle bir şey olacak. Yani rahat, yani bir 4 diye satmayı düşünüyorum. Bir emişleyelim. Envanesini yok et. Evet. İşte kuşağımız şöyle oldu şu anda. 56 76 bizimki abi 69 94'müş. Şöyle bir şey. Şimdi ben bunu satacağım. Ben sadece siz görün, tanık olun diye bir video çekeyim dedim. Neyse fazla videoyu isterseniz uzatmayın. Şöyle pazarda burada böyle kurulu benim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.